Haftanın yeni çıkan 5 kitabıyla karşınızdayım. İki tane kurgu dışı kitap var. Onlarla başlayalım. Büyük bir kurgucuya dair bir kurgu dışı kitap. İş Bankası Kültür Yayınları'ndan çıkan Tolkien biyografisi. Humphrey Carpenter tarafından yazılmış ve Çiğdem Erkal tarafından çevrilmiş. Bu İş Bankası Kültür Yayınları'nın Dünyaya Yön Verenler serisine ben bayılırım. Bir Gabriel Garcia Marquez kitabı yayınlamışlardı. Serinin ilk kitaplarından biriydi 10 küsur yıl önce. Şahane biyografiler seçerler. Eğer ki Tolkien'e merakınız varsa, ki zaten Tolkien çok biyografisinin yazılmasına müsaade eden bir yazar olmadığı için aslında yazılmış ilk derli toplu biyografisi. Bu da bu seriden çıkan yeni bir biyografi. Yani böyle bir zihin, böyle bir dünya yaratan bir zihnin nasıl şekillendiğine dair işte mektuplarından, ailesiyle görüşmelerden, eserlerinden yola çıkarak hazırlanmış çok kapsamlı bir Tolkien biyografisi. Eminim ki yazarın büyük hayranları sevinçle karşılayacaktır. İkinci kurgu dışı eser yine İş Bankası Kültür Yayınları'ndan Desmond Morris'in Sürrealistlerin Hayatları kitabı, Ebru Kılıç çevirisiyle bu da. Desmond Morris kendisi de bir sürrealist ressam. Hatta 1950 yılında ünlü sürrealist ressam Joan Miro ile beraber bir sergi açmış bir isim. Sürrealistlerin yaşayan son temsilcilerinden ve sürrealist ressamların hayatlarına dair, kişiliklerine dair hem kişisel hatıralar hem de bir takım başka kaynaklar üzerinden nasıl insanlardı bunlar ve birbirinden, şöyle diyor arkada, Magritte ve Miro kadar birbirinden farklı iki sanatçının beraber yer aldığı başka hiçbir sanat hareketi tarihte görülemez. Çok doğru bir tanımlama. Dolayısıyla bu insanlar kimdi ve nasıl bir araya geldiler sorusuna yanıt vermesi için yazılmış bir kitap, Sürrealistlerin Hayatları. Bu da haftanın ikinci kitabı. Üçüncü sırada bereketli bir haftadayız. Çok fazla kitap basılmış. Patricia Engel'in, Amerikalı, Kolombiya asıllı Amerikalı yazar Patricia Engel'in Sınırsız Ülke kitabı Elif Nihan Akbaş çevirisiyle Holden kitaptan çıktı. Holden kitabı ben çok seviyorum. Genç, taze bir yayın evimiz ve çok güzel kitaplar seçiyorlar. Yani böyle yayınladıkları her şeyi neredeyse bu olur, iyidir eminim diye düşünerek gözüm kapalı alırım. Bir yayın evinin bu güveni vermesi çok hoş bir şeydir. Sınırsız Ülke'de geçtiğimiz yıllarda çok övülen bir kitaptı zaten. Bu bir göç hikayesi. Kolombiya'da bir ıslah evinden kaçan bir kızın kaçması gereken ve sınırı geçmesi gereken, ayrı kaldığı annesini ve kardeşlerini görmek üzere gitmesi gereken bir kızın öyküsü. 2022'nin en iyi romanlarından kabul ediliyordu. Ben de çok çok merak ediyorum. Bu da bu hafta çok taze çıktı. Sınırsız Ülke dikkat çekiyor bence.
Sonrasında bir set Can Yayınları böyle bir Nobel yazarlar diye bir set yapmış. Annie Ernaux'un Yalın Tutkusu, Knut Hamsun'un Norveçli yazar Açlığı, Albert Camus'un Yabancısı, Hermann Hesse'nin Siddhartha'sı ve sevgili Gabriel Garcia Marquez'in Kırmızı Pazartesisi var. Aslında yazarların hepsinin böyle görece ince kitapları seçilmiş. Biraz Nobel yazarlarla tanışma seti gibi düşünülebilir. Benim çok hoşuma gitti bu fikir. Umarım devamını da yayın yaparlar. Başka setler yine Nobel yazarların. Can'ın çok Nobel'li yazarı var çünkü. Bunu da duyurmak istedim. Bir hediye de olabilir mesela bu. Son olarak da yine İş Bankası Kültür Yayınları'nın Çağdaş Dünya Edebiyatı dizisinden Mark Haddon'ın Süper İyi Günler. Evet, okumakta güçlük çektim. Süper İyi Günler kitabı. Ya da Christopher Boone'un Sıra Dışı Hayatı. Bu da Övgü Doğan Gün Olson çevirisiyle yayınlanmış. Bu Mark Haddon'ın bu kitabı aslında vardı. Yani daha önce basmıştı İş Bankası ama uzun süredir baskısı yoktu. Ki ilk basıldığında da çok okunmuştu. Kapağı yenilenmiş. Bu serinin yeni kapakları da çok güzel bence. Ve yeniden basılmış. Umarım diğer kitabını da tekrar basarlar diyeyim. Bu böyle tatlı bir kitap. Kapağından da anlayacağınız üzere 15 yaşında bir dedektifimiz var. Yaşadığı sokaktan öteye hiç geçmemiş ama astronot olmak istiyor. Dünya üzerindeki bütün ülkeleri ve onların başkentlerini sayabiliyor. Bir de 7507'ye kadar bütün asal sayıları. Sıra dışı ve tatlı ve muhtemelen muzip ve absürt bir karakterimiz var ve onun hikayesi Süper İyi Günler. Bu da bence böyle tatlı, neşeli bir okuma arayanlar için tavsiye edilebilir gözüküyor. Böyle. Haftanın yeni çıkanları da bu şekildeydi.